Yınal Bey, sen ki Tebriz'den Gence'ye kadar Türk yurdunun hakimsin. O vakit Alparslan Surmari'yi alıp gücüne güç katsın diye niçin kelleni koltuğuna alır da gezersin küffar elinde?
Nişaburu, taht şehri Rey'i, nice kalaları ne sebeple aldıysan ondan sebep gezerim Öke.
Yınal Bey, isterim ki taht şehrini aldığın devletin bahtını aydın etsin. İşte bu sebepten Tekfur'a her şeyi anlattım.
Nasıl? Ne anlattın Tekfur'a? Sen ne bilirsin? Ne bilirsin sen Öke? Söyle dedim, ne bilirsin? Söylesene! Razan!
Buyur beyim.
İn arabadan.
Alparslan Surmari'den gelen tacirle konuşurken her şeyi duydum.
Alexander'ın tertip ettiğini söylediğin şu Hünerli köyü baskını. Böylesine mühim ve gizli konuşulması gereken bir tertibi. Sen nasıl işittin de hele? Alexander onca köyün arasında ağır zırhlı birlikleriyle girecek başka bir köy bulamadı mı? Şimdi bana gerçeği de.
Alem ellerinde Reyim Bey'im. Yüzbaşı Alexander'ın zoruyla size yalan söyledim.
Ya Yınal Bey?
Asıl haber ondadır. Alexander'ı karargaha saldırmak için ikna ettiğini söylememi istedi.
Şimdi Alparslan Surmari'yi alsın da görelim.
Sen ne ettin Öke? Ne ettin sen?
Ne ettiysem senin için ettim Yınal Bey. Kaygılanmayasın Yınal Bey. Tekfur hala seni kendi safında bilir. Bu tertibi Alparslan'la birlikte kurduğunuzdan haberi yok. Olmayacak da. Alparslan da, Süleyman da bundan böyle yoluna çıkamayacak. Sabahı görmezler.
Bin bir ipi birbirine bağlayarak kurduğumuz tertibi sen nasıl yıkarsın? İki Selçuklu melikini birden ateşe sen nasıl atarsın Öke? Sen ne için kendi aklını herkesten üstün görüp de kendi başına buyruk iş yaparsın? Her şeyi mahvettin! Her şeyi mahvettin!